En önemli organımız kalın bağırsağımızdır. Artık bilim kalın bağırsağı beyin olarak kabul etmektedir. Çünkü kalın bağırsağımızın, kalın bağırsağımızın içerisinde, kalın bağırsağımızın içerisinde e, bağışıklık sistemimizin yüzde doksanından fazlası kalın bağırsağımızda bulunmaktadır. Ayrıyeten doğuştan, doğumdan sonra yeni bir organ oluşmaktadır. Ve bu organ oldukça önemli bir organdır, mikrobiyotadır. Bu organ yeni bulunmuştur ve yetişkinlerde iki iki buçuk kilo ağırlığındadır. Onun için kalın bağırsağımız oldukça önemlidir. Görmüş olduğunuz bu meyve dikenli incir veya frenk inciri veya babutsu olarak geçer. Bunun içerisindeki küçük küçük bilye şeklindeki çekirdekleri on iki parmak bağırsağımızı, ince parmak bağırsağımızı ve kalın bağırsak bağırsağımızı adam akıllı temizler. Aç karnına, sabahleyin aç karnına günde üç tane veya en fazla dört tane yememiz gerekir. Ee, bu doğada kendiliğinden yetişir bu Akdeniz ülkelerinde ve Akdeniz iklimine uygun olarak yetişir. Doğada kendiliğinden yetişir. Susuz ve gübresiz yetişen ender meyvelerimizden bir tanedir. Şimdi bununla ilgili daha sonra size yazılı bir makale göndereceğim. Okursunuz. Şimdi nasıl kesilir, nasıl temizlenir onu şey yapalım. İlk başta, ilk başta meyvemizi alıyoruz. Meyvemizi alıyoruz. Bir havluyla güzelce şöyle dikenlerine mutlak eldiven giyiyoruz. Çünkü dikenlidir. E, güzelce temizliyoruz dikenlerini. Dikenlerini temizledikten sonra, dikenlerini temizledikten sonra, sonra bir bu ucunu, bir de diğer ucunu, her iki ucunu kesiyoruz. Daha sonra ortasından ayırıyoruz. İki tane baş parmağımızı, iki tane baş, bir baş parmağımızı buraya, diğer baş parmağımızı buraya bu şekilde ağır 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 çıkartıyoruz.
Küçük dilimler haline getiriyoruz ve yiyoruz. Afiyet olsun. Bir tane daha yapalım. Örnek keselim. Eldiven giymeyi unutmayın. Güzelce ne inciri bir havluyla adam akıllı üzerindeki dikenleri temizleyecek şekilde şey yapın. Temizleyin. Temizleyin. Dediğim gibi bu ucunu kesiyoruz. Tekrar öteki ucunu kesiyoruz. Tam ortasından şu şekilde kesiyoruz. Hafifçe böyle meyveye geç. Bir baş parmağımızı buraya, diğer baş parmağımızı buraya, şu şekilde böyle ayıklıyoruz. Şifa olsun, afiyet olsun. Sizleri seviyorum.